Bende bayağı bir görüntü var. Lazım olursa detay. Sahnenin içinden.
Ve hayvanları değil, böcekleri bile sağ bırakmamaya, en ufak bir yaşam belirtisini dahi yok etmeye ahdedin.
Siz de kimsiniz? Biz mi? Bahtsız kurban, iki soluk gölge. En son Şifa Hastanesi'nin önünde çekim yaptığımızı hatırlıyorum. Beni kim getirdi, benden ne istiyor bilmiyorum. O alçak katiller sürüsü getirmiştir seni. Sadece Siyonistlere karşı kendilerini nasıl korumaları gerektiğini öğretiyorum onlara. Kahve kelimesini bilmeyen insanımız var bizim. Bileli bu meselenin içindeyim. Küçüklüğümden beri buralarda yaşanan korkunç olayları izleyerek ve işiterek büyüdüm. Ya Rabbim. Görünen o ki ben de tutsak hanıyım. Belki de bir daha hiçbir zaman ülkeme dönemeyeceğim.
İkinci tiyatro günlerimizin son oyunu bu şekilde sahnelendi. Ve ağladım ben, bilmiyorum içinizde ağlayan oldu mu ama herhalde yazdığım için. Bir aydır Meryem'le yatıp kalktığımız için olabilir belki de, bilemiyorum. Tiyatro günlerin üçüncüsünü, dördüncüsünü, belki daha sonraki günlerde beşincisini, altıncısını, yedincisini de bize ya da bizden sonraki arkadaşlarımıza düzenlemek nasip olur.
Muhteşem bir oyunla finalini yaptık. İnsanlık tarihinin son yüzyılda gördüğü en acımasız süreci yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz. Maalesef on binlerce Filistinli kardeşimiz İsrail zulmü saldırıları karşısında hayatını kaybetti. Bu yazılan eserin ortaya çıkması çok büyük bir emek ve çok büyük bir vicdani duruş, bakış da gerektiriyor. O yüzden çok anlamlı. Hepimiz duygulara tercüman olduk. Bu süreçte ülkemiz tavrıyla, duruşuyla geçmişte olduğu gibi bugün de mazlumların yanında, mazlumların e, yanında, e, zalimlerin de karşısında dimdik durdu.
Çok yakında, İnşallah hepimizin görebileceği bir zaman diliminde Filistin'in özgürleşeceğine ben yürekten inanıyorum. Sadece